Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba.
Hanım göreve gelmiş. Hayırlı olsun.
Vardır. Kötü yaparsan dezavantajı vardır.
Buralarında biz Suriye sınırında sıfır noktadayız.
Takdir ederdik. Çocuk güzel kaybederiz. Yani öyle bir düşüncem çok.
Onlar şey Kolay gelsin.
Sağ olun.
Yan çevir, yan çevir.
Önce dir sana da vereceğim.
Çiğ köfte mi yoğuruyorsun ya?
Çok mutluyuz. Her zaman Kuşadası etkinliklerimiz harika geçiyor. Kuşadası Belediyesi muhteşem bir belediye. Gerçekten Ömer Başkan'ın yaptıklarını biz uzaklardan gelip de gördük. Harika belediye hizmetleri var. Başkanımız her zaman çocuklarımızı burada sevgiyle karşıladı. Bugün de o günlerden biri. Çocuklarımız denizde ilk kez denize giriyor ve çok mutlular. Bize bu imkanı sağlayan belediye başkanımıza ve Kuşadası Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Çok mutluyuz. İlk defa denize giriyoruz. Bize bu hakkı sunan Kuşadası Belediyesi Başkanı Ömer Günel ve Kuşadası çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz.
Hayatımda ilk defa denize giriyorum. Çok mutluyum. Arkadaşlarımla eğleniyorum. Her zaman böyle ilk defa görüyorum. Nusaybin'de deniz olmadığı için ilk defa giriyorum. Arkadaşlarımla eğleniyorum. Mutluyum. Çok mutluyum.
Denize ilk kez giriyorum. Çok mutluyum. Deniz çok tuzlu, çok büyük. Çok çok mutluyum.